Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Başlasın. Evet, ekmeğimizi güzel yine kızarttım. Tereyağıyla. Böyle güzel yineli. Oh. Oh, içine de bol çökelik. Evet. Şifa deposu ne diyeceğim, balı böreği. Bal börek de var da olsun. Yani her şeyden çok lezzetli, organik. Evet arkadaşlar. Ha. Oh, oh, oh. Evet. Teremiz, maydanozumuz. Eşkimik de koyacak mısın? Evet. Dereotu, eşkimik. Al. Eşkimik de koy. Oh. Daha ne olsun. Evet. Değerli canlar. Yufka ekmeğimiz. Mis gibi. Evet, böyle. Bizim şehrimizin yufka ekmeği. Üstüne taze biberimiz. Oh, oh. Evet, çökeli de koydun. Dur bakalım nasıl düreceğim. Oh, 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 oh. Oh, sıcacık bu yenmez mi? Çayla of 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 of. Yarasın hayatıma. Yarasın canıma. Oh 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 oh. Oh. Sağlıklı kalalım. Göstereyim. Evet arkadaşlar, dürüm yaptı benim kocacığım. Oh, yarasın canım, yarasın. Oh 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 oh. Evet, görüyorsunuz böyle dürüm. Evet. Arkadaşlar, kızarttık ekmeği, yufka ekmeği, üstüne de çökeliği koydu böyle.
Balı, balı.
Hı?
Balı versin.
Ha, balı mı vereyim? Al gülüm, al. Evet, bal. Evet arkadaşlar, böyle. Sabahki menümüz budur. Oh, üstüne de bal koyuyor. Bak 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 bak. Of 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 of, üstüne de balı koydu. Oh, yarasın kocacığım. Oh, bal şeker olsun. Kilo olmasın da sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bugün sabahki menümüz budur. Görüşürüz arkadaşlar. Bunu iyice göstereyim. Şöyle of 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 of. Şifa deposu. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük de bu kadar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Allah sağlık versin. Evet.